Çık çık. Düşsene kız.
Beni alıyor. Dedi dedi. Dedi dedi. Kapıyı paylaş.
Oğlum gelme gelme dur. Çünkü insanlarla durmak istiyor. Orada canı sıkılıyor.
Hı hı.
Yanına bir tane mum heykelini koyalım hayatım. Diyordun ya mum heykelimi yaptıralım diye.
Aynen. Hepsini yapalım oraya koy.
Koyarız.
Bal mumu.
Hı hı. Bal mumundan.
Ar ona arkadaş.
Şu tülü poşet koyacağız, anneme götüreceğiz onu.
Robot alalım. İnsan şeklinde robot var ya, hareket ediyorlar. İnsan sanarlar. <laughs>
Dişimiz hamile. Karnı iyice şişti. Ne oldu Gofret? Ne oldu oğlum? Mamanız var, suyunuz var. Hı? Yakışıklı. Çok tüyün dökülüyor ya. Yaklaşma. Bir poz ver bakalım. Arkadaşlara bir poz ver. Mika. Kızım ne oldu senin karnın öyle şiş şiş şişmiş. Her gün biraz daha şişiyorsun. Ne olacak senin bu halin? Oğlum. Gofret. Gofret. Hı. Heh, bana sürtünüp sürtünüp duruyor arkadaşlar. Bütün tüylerini bana bulaştırıyor. Ay Mika çok susamış. Deminden beri su içiyor. Doğumu ne zaman acaba bilmiyoruz. Ama artık yani her gün biraz daha şişiyor herhalde. Yani bugün yarın bebişliğimiz olur diye düşünüyorum. Yakışıklı Gofret. Bebişliğin de senin gibi yakışıklı olur inşallah.
Mika ve Gofret'e terasta bakıyoruz artık arkadaşlar. Çünkü çok fazla. Mika'nın o kadar değil ama Gofret'in aşırı bir şekilde tüyleri dökülüyor. Bir de zaten Mika'ya göre Gofret'in cinsi de farklı olduğu için tüyleri çok uzun. Mika gibi değil arkadaşlar. Gofret'in tüyleri daha uzun uzun. Kızım, ne zaman bebişlerin olacak? Ne zaman bebişlerin de olacak? Hı? Ne kızım? Kalkma kalkma, yat. Hı, sen de gel hemen. Kıskanç. Kıskanç mısın sen oğlum? Kıskanç mısın? Hı? Kızım. Kızım. Kalkma kalkma. Kalkma, sevdim seni. Gofret. Psst. Mika. Hadi yatın siz burada uslu uslu, tamam mı? Bebiş doğacağı zaman bize haber verin. Tamam mı Gofret? Benim hanım doğum yapıyor diye gel bizi aşağıdan çağır. Tamam mı? Aklı gitti hayvan.
Anne. Siz geldiniz anne.
Bıcı bıcı. Kızım neden korkuyor şu anda? Çok tırstı bir.
Sen bir anda hayvanı tutar gibi şey yapınca.
Mika, sesimden tanıdı kız beni. Yavrum benim. Bak hemen.
Gofret.
Oğlum gel kıskanma gel gel. Gel oğlum gel.
Çok kıskanç, çok, çok kıskanç bir oğlan.
Hemen kızdı bak. Ama sevinci gidiyor. Ne yapıyor? Kıskandı çünkü.
Oğlum. Aşkım. Ne yapıyorsun sen? Boncuk gözlüm.
Kızdı. Kızdı lan. Kızdı benim oğlum.
Şuraya oturayım ben.
Kızdı benim oğlum. Neden kızıyorsunuz benim oğlumu değil mi ya oğlum? Bak nasıl haklı oğlum benim.
Hayır, içeri girmek yok.
Kızım. Kızım.
Kapıyı kapatsana.
Şu tatlı kızımıza bakın. Ne kadar tatlı ayağa kayıyor. Bak.
Esma yere basma, soğuk.
Yok, sıcak.
Değil de
Soğuk.
Ha, soğuk.
ılık ılık.
Oturma oturma.
Bak burası, bak burası ılık, buraya atacağız ha. Burası biraz soğuk geldi ama. Oo, kızım. Bebekleri mi alsak? Bebekleri mi alsak? Hani bebekleri ne zaman alır? Bu benim kızım. Bu benim kızım.
Gofret. Oğluşum. Tatlı oğlum benim. Koca patili oğlum benim. Aslan gibi patileri var.
Kalk Esma buraya gel.
İnciklayasım geliyor, böyle kucağıma alıp inciklayasım geliyor ama kucağa aldırmıyor.
Benim de ama hiç yedirmiyor ya.
Hiç tutulmayı sevmiyor.
Neden?
Gidin getirin, koş.
Buraya şimdiden yerleşti mi anne?
Bak şimdi oradan atlayacak böyle. Mika.
Balkonu açarız. Ara.
Gofret. Oğluşum. Yakışıklı oğlum.
Kızımız nerede? Nereye gitti?
Burada burada değil mi?
Kızımız gitme.
Altılardan babamın. Baba ama geceleri biraz soğuk oluyor. Şunu ben vereceğim.
Ay, gel bakalım.
Ben vereceğim. Çok seviyor, ben vereceğim. Benim elimden yesin. Çok sıktım. Oğluşa da ver.
Oğluş gel.
Kıskandı. Çok seviyorlar ya. Nasıl bu kadar seviyorlar? Çok garip bir rengi var. Kötü gibi duruyor. Oğlum bak vitamin vitamin mis gibi mis mis. Mis.
Çok güzel. Kızım. Hani yeter, <laughs> vitamin bitti.
Hamile o yesin.
Ama vitamin bitti. Nereden alındığını biliyor musun? Alırsın.
Annem zaten baban aldı bunu.
Aa. Aa doğru, bu babamın aldığı değil mi?
Evet.
Nereden aldı?
Veterinerden herhalde. Hmm.
Hmm.
Çip taktırmaya gitti ya.
Aa evet.
Mika'yı o zaman oradan almış. De şöyle bir şey arkadaşlar, çok seviyorlar bunu.
Ben... Dur ben oğluma vereyim.
Gel Gofret.
Gel piş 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 piş. Bak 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 nasıl bakıyor.
Gözlere bak, senin gözlerini severim.
Ya. İlla onun şeyine gireceğim. Ana gireceğim. Bak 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 nasıl bakıyor.
Tüyler uçuştu ya.
Neden yemiyor ya?
Getir bana, getir. Çok sık.
Aa çok sıkmışım. Ben de gözükmediği için.
Seni kokluyor. Bak yemeğinin malını yerler Gofret. Bak Mika nasıl yiyor.
Sana seçenek sunuyoruz yine yemiyor ya.
Tam o çok yedi, ona verme. Karnı da iyice düşmüş aşağıya.
Ama hala doğurmadım.
Gel oğlum.
Ne oldu? Sana hiç yaklaşmıyor anne.
Hayır, o bir şey dikkatini çekti orada, ona bak. Gel. Gel oğlum. Gofret.
Oldu şu ıslattıktan sonra taradı mı?
Gel. Gel bak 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 bak. Gel. Bak şimdi Mika yiyecek, bak bak.
Bak hemen.
Bak Mika geliyor, Mika geliyor, Mika yiyor.
<laughs>
Mika yedi.
Ağlıyor.
Bak nasıl yiyor bak.
Gel seni ben tarayayım.
Bitirdi bitirdi. Gel oğlum gel.
Mika işi biliyor. Bak anne ne oldu?
Gel.
Senin evin...
Bak şimdi yiyecek, tadına baktı.
En son.
Gel.
Mika geliyor Mika. Evin kraliçesi gel.
Mika geliyor. Yemeğin malını yerler ha.
Yemezsen Mika yer ha.
Aynen. Yemezsen Mika yer.
Oğlum Mika çok çok şey şu anda. Bebeği var ya herhalde ondan. Hani insan bebeği olunca böyle çok mu aç oluyor?
Evet.
Mika Mika evi bile yer resmen. Şu anda çok aç herhalde. Ama maması var, neden mama yemiyorsa? Vitamin çok hoşlarına gidiyor. Mamadan daha güzel galiba. Hani bunları ödül maması alan böyle iki küçük paketlerde alıyorlar.
Gel.
Hayvanı korkuttun. Yala kızım. Oğlum pardon.
Ee, kızım dedi, yalama oğlum. Bak yalamıyor. Yal hadi yala. Bizim var.
Yala şurasında kalmış azıcık, onu da yala, başka vermeyeceğim sana, yeter. Çok yediniz bugün.
Neden Mika'yı daha çok verdin?
Mika hamile çünkü. Mika'nın ihtiyacı var. Hadi gel bir iki daha sıkayım hadi. Hadi ablan çok ajitasyon yap. Yeter.
Mika da arkanda su içiyor. Göstersene Mika'yı.
Kızım.
Bence bu suya konuluyor.
Olabilir.
Dökelim mi? Deneyelim.
Hayır dökme, belki başka türlü kullanılıyordur.
Açıp kediye az bir şey koklatacağım. Ne yapıyorlar bakayım. Çok az açacağım.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bugün de bebeklerimiz doğmadı.
Bismillah açtım. Günlük olarak paylaşacağım mı her günü? Bak kokluyor. İstiyor galiba, güzel.
Evet.
Toz çıktı, kokluyor bak. Suyuna dökülüyor herhalde. Dur dökeyim ben. Hani toz mu biliyor?
Dök tamam, suyuna dök.
Mamasına da dökülüyor onu da.
İkisine de dök. İki suya da dök. Birazını da öbürünü.
Gel.
Mika'nın son günleri arkadaşlar.
Gel.
İyice şişti artık. Bugün yarın doğum yapacak diye bekliyoruz her gün. Mika. Gel kızım. Görsünler senin ne kadar <laughs> şiştiğini. Tombik oldu, tombik, tombalak oldu. Ve çok ağırlaştı. Gofret. Gel pis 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 pis.
Sen kayıt tutuyor. Hayır, hayır. Hayır, diğer tarafına gelmedi. Efsane, hayır bak şunu tercih.
Bugün fındık topladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balkon fındık dolu. Mika, kızım.
Muhammed Ali. Ne yapıyorsun orada? Gel seni yerler oğlum gel.
Mika. Debüşlü. Baba mı olacaksın Gofret? Baba mı olacaksın oğlum sen ilk defa?
Mau. Mau. Gözlerinin renkleri çok güzel ya. Gofret. Bak oğlum sen de. Bak anladı, gördün mü?
Ya gitme ya gitme.
Heh, serin serin yat. Serin serin yat. Gofret. Aşkım. Ha. Atlayacak şimdi oradan ha. Gel. Bırak bırak. Birazcık serinlediniz mi? Mika. Larımız doğdu arkadaşlar. Daha doğrusu doğmuş.
Gözükmüyor böyle.
Aslında ben doğumu çekmeyi düşünüyordum ama dün akşam baktık daha hiçbir şey yoktu. Bugün de şu an öğlen saatleri saat iki. Ancak geldik bakabildik.
Şurada. Anne ben çekeyim mi?
Ve doğmuşlar. Ve tertemiz hemen onları ne ara doğurdu.
Ay oğlum aklım gitti.
Ne ara kendine geldi. Ne ara onları yaladı, temizledi.
Ay mama verelim anne.
Şu an çok ürkek arkadaşlar. Yavruları olduğu için erkeği hiç yanına yanaştırmak istemiyor. Kızıyor. <laughs> Şu an pür dikkat. Etraftan herhangi gelebilecek bir zararı.
Yavrular çok tatlı. Allah. Annem yavrular şöyle gözüktü anca.
Ay, üç tanecik miydi?
Bak mama yiyorlar.
Bence bir tane daha doğuracak olabilir mi? Daha karnı şiş ama.
Ana şiş şiş. Ve karnında hareketlenme var.
Gerçi şimdiye kadar doğursa doğururdu.
Bak karnı titriyor sanki anne. Bence bir tane daha doğuracak.
Evet.
Olabilir.
<laughs>
Yuvarlanıyorlar yerlerde.
Aa, anne doğumlu yer şurası. Bak kan var.
Hmm, evet.
Bakayım nereye?
Ay, şunlara bak.
Aa evet.
Kızım bir tane daha olması gerekiyordu ya. Bu ne üç tane, o kadar karın şişliğine üç tane mi olur?
Zaten küçücükler bunlar. O karnında daha beş on tane olmalıydı resmen.
Taneler annem.
Hani tamam da yani iki tane.
En fazla beş altı tane.
Bir dokunayım mı?
Dokuz.
Bir şey olur mu?
Mika yok yok. Muhammed Esat. Anne önüne mama koyalım. Yok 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 kızım. Bak karnında hareketlenme var.
Tamam, belki bir tane daha doğuracak olabilir.
Ay doğursun ya.
Anne.
Gri olan belki erkek. Şu an. Ay çok şirin, korkma kızım, korkma, bir şey yapmayız biz. Asıl en güveneceğin kişiler biziz. <laughs> Değil mi anne? O işte oradan bakıyor. Yavrularını mı görmek istiyorsun? Aynı sana benziyor bir tanesi. O kesin erkektir. Ya abicim.
Belli olmaz.
Benim tarafıma gelsen bu tarafa.
Ay içine bak, içine bak, şunun kafasına bak ya.
Hiç ölmüş olan var mıdır?
Bir kere Aynı babası.
Çünkü bayağı az, bayağı şey yapmış. Sanki hiç doğurmayacak gibi.
Bir de maşallah iyi beslemiş yavrularını.
Gofret.
Baksana ne kadar iriler. Normalde
Gofret.
normal kedilerde hiç bu kadar iri yavru görmemiştim.
Oyun bile oynuyorlar ya. Anne oyun bile oynamaya başlamışlar onlar.
Ya bu cins kedi diye yavrular bu kadar iri iri ya da yavrularını güzel beslemiş gerçekten. Karnı zaten çok fazla şişti.
Süt verelim mi anne?
Hayır.
Hayır, annesine.
Hayır.
Neden?
Kedilere süt verilmez.
Anneleri ileride hamileyken genellikle veriyor.
De su karıştırıp vermemiz lazım. Ama onun zaten maması var, gerek yok yani.
Çok tatlışlar. Anne üçü de gözüksün.
<laughs> Şunlara bak. Kıpır kıpırlar.
Görüyor musun?
Yatalım da emelim demiyorlar.
Evet böyle. Çok şirinler değil mi arkadaşlar? Bak hepsinin kuyruğu gözüküyor resmen. Bir şu babasına benzeyeninki gözükmüyor. Ne ara doğurduklarını bile bilmiyoruz. Galiba gece doğurdular ya da sabaha doğru. Ay sesini ne duyduk kedilerin, çok şirin.
Aynen, ilk defa hiç miyavlamıyorlar.
Harbiden. Çocuk şunlar. <laughs> Kafası çok güzel. Çok tatlışlar. Kıza daha çok benzeyen çok oyuncu.
Multivitaminimizi de verelim. Güçlensin, vitamin alsın. Belki bir tane daha bebek doğabilir.
İnşallah.
Yeterli bu kadar.